Oy, ne diyorsun ya? Tipe bak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni Friday Night Funkin' modunda daha birlikteyiz. Bugün Sonic X oynayacağız. Sonic'in efsane korku modu Friday Night Funkin'e gelmiş ve çok değişik, sonunda böyle çok değişik gizemli böyle birkaç tüyolu birkaç olay var. Onları beraber inceleyeceğiz ve yorumlayacağız diyelim, aklımızda bulunacak böyle onun bir olayları. Bu oyunda bol jumpscare varmış, bol korkutmacalı şeyler varmış. Ona göre sesinizi ayarlayın. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Konuşamıyorum. Bak etrafı da kararttım böyle biraz korkunç olsun, gizemli olsun diye. Abone olun. Devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Çok korkuyorum. Aman Allah'ım. Seyirler. Bay bay. Nasıl giriş? Samimi giriş. 10 numara. Ben böyle mi yapsaydım yoksa bak. Merhaba arkadaşlar, benfatik. Bugün sizlerle birlikte Sonic X modunu oynayacağız. Efsane gizemleri olan, fazlasıyla jumpscare içeren bu mod, bugüne kadar oynadığımız en korkunç modlardan biri olabilir. Aman Allah'ım. Böyle bir giriş hiçbirinizin alışık olmadığı, yani benfatik kanalında alışık olmadığı bir giriş. Tamam, böyle oldu. Ustam. Oyun klavyeye basılmıyor. İlla izle diyor bunları. Epic Gaming Mod. Friday Night Funkin'den. Aynen kanka, okuduk biz onları zaten. Geç bunları. Geçemiyoruz. Kral oyun Sonic. Enter. I am God yazdı orada. Hard'da. Bezinizi bağladıysanız giriyorum. Sonic adam bırak bizi. Konuşuyoruz mu burada hiç? Hiç konuşma var mı konuşma? Sonic Chara mı oldu? Bana mı öyle geliyor biraz? Kılı böyle kırmızı mikrofon, gözler kırmızı. Chara. Chara Sonic. Too Slow Act 1. Biraz kısalım sesini. Sanki çok ses çıkacak gibi hissediyorum bunda. Kulaklıklarınıza dikkat edin. Sizce korkacak mıyız? Bence korkmayacağız. Tipe bak Sonic'in. Havalı bir mod. Emek var gibi. Ama biraz da Happy Tree Friends havası var. Bilemiyorum. Too slow. Dilini var ya. Yılan yapmışsın kendine.
Dırın dın. Ekran gidip geliyor. Var bir şeyler. Var var. Dişler sararmış Sonic'in. Ustam. Hadi Sonic ustam. Bu şarkı hep böyle mi? O notalar ne? Renkli. Bastım ben, hiçbir şey olmadı. Basmazsak ne oluyor onlara? Gelsin de basmayalım. Görelim bakalım. Aa. Aa, kudurdu. Lan ne oluyor lan? Ben ona basmayınca mı öyle oluyor? Anlam. Basınca mı basmayınca mı? He, basmayınca öyle oluyormuş. Peki. Peki. Ulan hiçbirine basmıyoruz. Oha. Lan hiçbirine basamıyorum. O gelince bu arada... Oo. O gelince bu arada FPS drop giriyor. Oyun donuyor bir tık. Sakın combo breaks'e bakmayın. Aşağıda sakın bakmayın oraya. <laughs> Gülmemeliyim. Sır. Böyle gelince direkt spamlıyorum. Oha oyun. Ulan oyun dondu diyecektim. Bu oyunda bir tık. Lan. Kudurma kudurma. Ay ölüyormuşum az daha. Azma çocuğum azma. Burada da sesi azaldı. Sonic adam. 31 mi? İlk baştaki numara neydi? 12 25.
Burada ne çıkacak? Akt son. Bu neymiş ya? Sonsuz. Sonsuza kadar oynayamayız ya. Endless. Efsanevi. Sonsuz. Sakın bunun bana bir hani sonsuz adı sonsuzdur değil mi? Sonsuza kadar oynamıyoruzdur. Öyle bir şakası yoktur bunun inşallah. Video bir saatse eğer emin olun bu şarkı sonsuzdur. Ama daha kısaysa kısadır. Çevirme oğlum notaları. Bu ne, Sonic'in nesi bu ya? Emmi oğlu mu? Palyaço mesleğinde. Yoksa ekonominin çok kötü gittiğini anlayan Sonic geceleri ekstra iş olarak palyaçoluk mu yapıyor? Geçim zor beyler. Oğlum bu nasıl? Ne biçim mod bu? Gözüm seçmiyor ki hiçbir. Oğlum hepsi aynı renk. Arka planla aynı renk. Daldım resmen. Ya bu şarkı bitmiyor mu ya? Bit artık bit. Harbi sonsuz mu bu ya? O ismi onun şakası mı? Sonsuz şakası mı? Eyle parmaklarım yoruldu ya, hadi ya. Ben spamlıyorum, bana ne? Sesi açma tuşuna bastığımda efekt çıkıyor. Hiçbir şey olmadı. Bu ne? Bir şey kazanmayacak mıydık? Bir de 77 görmüştüm ben sanki. 7 7.
Act. Oy, ne diyorsun ya? Tipe bak. Bu neymiş ya böyle Sonic? Geçim derdine düşen Sonic geceleri taksicilik yaparken arabasına binen sarhoşlar tarafından dayak yemiştir. Bu zormuş. Bundan sonra 3 ve 1'i deneyelim. Dım, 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 dım. Yes. Bu güzel oyunmuş ya. Ben bu modu bayağı beğendim bu arada arkadaşlar. Sadece hiç konuşma yok. Hiçbir metin yok. Azıcık böyle gel bakalım falan göreceğiz mi? Böyle biraz böyle gizemli bir sözler falan katsalarmış iyiymiş. Tamam, bir de ölüm efektini görelim. Oy, ne diyorsun ya? Şakkadanak. Tam çıkalım ama bundan. Retro olmasın. Hayır hayır, çık çık bundan. Şey çalışmıyor burada. Ok tuşları çalışmıyor. 3 ve 1'i deneyelim. Bu mu yani? Bu mu şaka, bu mu yani? <laughs> Ya Allah'ım ya. He, 69 var, 6 ve 9. Öyle mi? Kötü bir şey çıkmasın bundan.
Aga. Veda. Thanks for play. Tamam kanki. Ama başka da vardır. Bırakın şimdi. Orada bir sürü sayı vardır. 69 27'de ne var?
You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Okay. You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy. Okay. You're not.
Kovulduk. 01 Adana. 666. 11 9. Aha bir şey geliyor. Boş. Boş bir şey. Ve 52 Ordu. 51. bölge. Nasıl ya? Ben olsam koyardım. 2 ve 8. Sans adam. Anansus. 41 ve 1'in gizemi. Oğlum bak. Ya işemeli sıçmalı böyle şeyler hep çıkıyor buradan. Ben bu anlamadım. Hani korkulu gizemli bir şeydi ya. Işıkları da böyle söndürdük. <laughs> Pırtlıyor. Her numara pırtlıyor ya. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şuraya da farklı bir Friday Night Funkin' TikTok içeriği bırakıyorum. O da çok eğlenceli. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik size görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 100K. Neden olmasın. Bay bay.